Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. yirmi altı Kasım Pazar günü iddaa analizleriyle karşınızdayız. Bugünkü videomuzun formatı biraz farklı olacak arkadaşlar. Normalde e, yine her zamanki gibi kamera karşısına geçip kendi aldığım notlarla e, videoyu çekecektim. Hazırlıklarına başlamıştım ama çok fazla mesaj geldi. Özellikle e, son bir aydır analiz Excel'imizle ilgili çok fazla mesajlar geldi. Biliyorsunuz biz analiz Excel'imizi e, WhatsApp gruplarımızda veriyorduk sadece. Ama bir tık daha düşürdük. İsteyen Excel'de sahip olabiliyor. O yüzden çok da fazla mesaj geldiği için Excel'le bir tane video çekmek istedik arkadaşlar. Pazar günü de böyle geçelim. E, biliyorsunuz cumartesi günü için zaten standart videomuzu çekmiştik. Pazar gününde bu şekilde değerlendirelim. Aslında planlı bir şey değildi bu. Gelen mesajlar, istekler doğrultusunda ani bir kararla e, bu Excel üzerinden video çekmeye karar verdik. O yüzden e, görüntü yok arkadaşlar. Video yani e, kendim gözükmeyeceğim. Tamamıyla Excel üzerinden çalışacağımız bir e, video olacak. altı tane maçımız olacak. E, maçın tüm beklentilerini tek tek değerlendireceğiz arkadaşlar. E, kısaca Excel ile ilgili bilgi vereyim. Tamamıyla e, otomatik hesaplamadır. Algoritma kullanılmaktadır. Yani bütün bültendeki maçlar sonuçları hazır bir şekilde karşınıza çıkmaktadır. Tabii ki arkadaşlar yüzde yüz değildir. Ama e, biz kendi analizlerimizde de takip ettiğimiz takımlarında notlarını alırken, tahminlerde, analizde bulunurken bu Excel'den faydalanıyoruz. Şimdi birazdan anlatacağım, göreceksiniz zaten. Maçın tüm beklentisini sizlere sunuyor. Oradan e, tercihlerimizde bulunacağız arkadaşlar. E, bu ekranda görmüş olduğunuz bilgisayarda çalışan bir Excel arkadaşlar. Bunun aynı şekilde telefonda çalışan sürümü de var. Yani sizler herhangi Excel almaya kalktığınızda ya da gruplarımıza geldiğinizde size hem telefon hem de bilgisayar üzerinden çalışan bir Excel veriliyor. Tahminlerinde gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle ilk yarı gol, korner, e, özellikle bu ikisinde çok fazla başarısı var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. E, diğer tercihlerde de başarısı var ama bu ikisi gerçekten fark yaratıyor. Onu belirteyim. Şimdi e, Excel videoları istediniz diye çekiyorum. Beğeniler güzel gelirse arkadaşlar devam ederim bu şekilde. Yoksa eski düzen devam ederiz. Dediğim gibi yani bu ekstra bir iş yükü bana. Beğenilerle, yorumlarla e, Buna devam edip etmeyeceğimize siz karar verirsiniz. Ona göre sizden gelecek etkileşim doğrultusunda, beğeni ve yorum doğrultusunda devam ederiz değerli dostlar. Şimdi istiyorsanız başlayalım. Yani şey gibi olacak, hem bu Excel nasıl kullanılır hem de çıkan sonuç nasıl yorumlanır, hem onu göstermiş olacağız hem de tercihlerde bulunmuş olacağım değerli dostlar. Şimdi ilk maçımıza başlayalım. Şu görmüş olduğunuz bizim bültenimiz arkadaşlar. Şöyle ben bir göstereyim size. Bakın burada cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi maçları var bültenin. Toplamda yedi yüz seksen sekiz tane karşılaşma gözüküyor burada. Buradan değerlendireceğiz. Mesela bizim için gerekli olan ne olacak arkadaşlar burada? Herhangi bir maçı bulduğumuzda kodla çalışacağız biz. Örnek veriyorum. Şurada sallıyorum şu anda. Mesela Galatasaray maçı var. Ee, Alanya. Burada bizim için önemli olan şu kod üç yüz altmış sekiz arkadaşlar. Tabii biz bu cumartesi olduğu için bunu değerlendirmeyeceğiz şu an. Alt tarafta siz şu an görmüyorsunuz ama bir sekme var. Mesela bülten, kod, sorgu, sonuç diye. Şurada seçtiğimiz maçı kodunu aklımızda tutuyoruz ya da kopyalıyoruz, fark etmez. Kod sorgu ekranına gelip şu kısma yapıştıracağız. Mesela bizim ilk maçımız beş yüz on bir kodlu maçımız arkadaşlar. Analiz yap dediğimizde karşımıza geliyor. Kaiserslautern Holstein Kiel mücadelesi. Şimdi baktığımızda algoritma gollü bir karşılaşma öneriyor bize. Yani şöyle bir baktığımızda burada ev sahibinin deplasmanı sıralamalarını görüyoruz. Ee, ev sahibinin evinde maç başına attığı gol, yediği gol, yine deplasmanın attığı yediği gol, maçtaki gol beklentileri, piyasa beklentileri arkadaşlar. Yani mesela bu maçta yaklaşık üç sıfır sekiz bandında bir gol bekleniyor. İlk golü kim atar? Ev sahibi demişiz burada hesaplamada. Kornerler var yine. on bir korner bekleniyor karşılaşmada. beş tane sarı kart bekleniyor arkadaşlar. Yani tabii bu kırmızı da olabilir de sarı derken hani e, kırmızı çift sayılıyor falan filan o hesap. Yani totalde beş tane kart bekleniyor. Şöyle baktığımız zaman e, ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst, üç buçuk üst ve karşılıklı gol var. Yani maçta e, dört golün çıkabilme ihtimali var. Tabii ki burada garantiye gitmek lazım. Mesela iki buçuk üst alıp çekilebiliriz arkadaşlar. Karşılıklı gol var olur demiş. Onu alabiliriz. Yine kornerler on bir tane demiş. sekiz buçuk üstü korner açıksa değerlendirebiliriz burada. Ben burada e, karşılıklı gol var diyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü dediğim gibi bakın buna baktım. Kendim ufak da bir analiz yaptım ekstradan. O yüzden karşılıklı gol var olmasını bekliyorum karşılaşmanın Excel yardımıyla birlikte. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar, kupon şeklinde de verelim. Mesela bu Maç bizim. E, bir ideal kupon yapalım. Onun ilk mücadelesi olsun. Karşılıklı gol var diyelim buna idealden. E, bir kırk bir oranıyla bunu değerlendirelim. Dediğim gibi bu maçın kornerlerine de gidebilirsiniz. İlk yarı canlıdan gollerini de alabilirsiniz ki mesela biz canlı oynarken arkadaşlar özellikle ilk yarı sıfır buçuk üst kısmından, bunun telefon sürümü olan daha basit. Orada mesela ilk yarı sıfır buçuk üstünü listeliyorum. Canlıdan takip ediyorum. on beş yirminci dakikadan sonra gole giriyorum ve yüzde yetmiş sekiz yüzde yetmiş dokuzlara dayanan bir başarısı var. Onu belirteyim arkadaşlar. Burada karşılıklı gol var diyelim. İki takım da birbirine gol atmasını bekleyelim. Ve ideal kuponumuzun ilk mücadelesi olsun arkadaşlar bu. Dediğim gibi buradaki tüm değerlerden, e, ekstra sonuçları siz çıkartabilirsiniz. Her şey mevcut arkadaşlar burada. İkinci maçımızla devam edelim. beş yüz yetmiş iki kodlu maçımız bu da. Tottenham Aston Villa mücadelesi. Şimdi baktığımız zaman burada ev gol atar, deplasman gol atar kısımlarında Tottenham'ın yüksek, Aston Villa'nın belirsiz demiş arkadaşlar ama bu, ee, şöyle izah edeyim bunu size. O an anlık bir durum arkadaşlar. Yani bu maç için geçerli bir durum bu. Yoksa normalde deplasmandan bir nokta elli gol beklentisi var. Tottenham'dan da yaklaşık iki gol beklentisi var. Yine üç buçuk alt demiş arkadaşlar ve bir buçuk üst demiş. Yani şu tabloya baktığımızda bu maçta işte iki buçuk üst karşılıklı gol var. İşte ilk yarı falan filan e, sıkıntılı bir karşılaşma olduğunu görüyoruz. Özellikle yani gösteriyorum. Mesela bakın riskli riskli demiş. Hiç bu maçın golüne, tarafına, altına, üstüne gitmeyeceksiniz arkadaşlar. on bir tane korner beklentisi var. Burada direkt sekiz buçuk üstü korner açıksa alacağız. E, dokuz buçuk üstü açıksa yine onu da alacağız arkadaşlar. Bir ideal kupon yapmıştık. Bir de korner kuponu yapalım. Korner kuponumuzun da ilk mücadelesi bu olsun. E, Tottenham Aston Villa mücadelesi. E, sekiz buçuk açıksa sekiz buçuk, büyük ihtimal dokuz buçuk açacaklardır. dokuz buçuk üstünü korner kuponumuzun ilk maçı olarak değerlendirelim arkadaşlar. Üçüncü maçımızla devam edelim. beş yüz yetmiş dört numaralı maçımız var. Nantes Le Havre mücadelesi. Şimdi baktığımız zaman yine sıkıntılı bir maç gibi gözüküyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var arkadaşlar. E, maç sonuna bir buçuk üst olur demiş algoritma ve üç buçuk alt olur demiş. Yani bu ne demek? iki gol olur ama dört gol olmaz. Yani burada alabileceğimiz en makul şu tabloya göre değer ne olabilir arkadaşlar? iki üç gol bandı olabilir. Yani bir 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 skoru çıkabilir burada arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, ya da iki sıfır çıkabilir. Ama e, sanki bir bir çıkacakmış gibi geliyor bana. Şöyle ev sahibi bir ilk yarı bir gol atıp ikinci yarı deplasman bir gol atıp bir bir bitme ihtimali varmış gibi duruyor. Tabii karşılıklı gol vara gitmeyeceğiz burada. E, önermemiş bize. iki sıfırlarda kalabilir. iki üç gol diyeceğiz arkadaşlar bu karşılaşmaya. bir doksan üç oranıyla bunu da istiyorsanız e, riskli kuponlarda değerlendirebilirsiniz.
Şimdi geldik dördüncü maçımıza. altı yüz kırk iki kodlu maçımız arkadaşlar bu da. Run Reims mücadelesi. Bakın e, yine bol yeşilli bir karşılaşma bu. Gollü bir karşılaşma olması bekleniyor. bir buçuk üstler, iki buçuk, üç buçuk karşılıklı gol varla gidiyor. Tabii ki üç buçuk üstler biraz riskli tercihler burada ama yani iki buçuk üstünü alabiliriz. Karşılıklı gol varı alabiliriz. Ee, dediğim gibi Run tarafına bakıyoruz. Şurada görüyoruz arkadaşlar her şeyi. Sıralamayı da görüyoruz. Maç başına evinde attığı gol ortalaması iki arkadaşlar. Yani bir buçukta yiyor. E, deplasmana bakıyoruz. bir altmış yedi atıyor. bir on yedi yiyor. E, Run'ın evinde iyi oyunu, e, Reims'in deplasmanda iyi oyunu bize karşılıklı gol varı getirecektir arkadaşlar. Şu tabloya baktığımızda zaten e, üç gol aşağı yukarı bir e, beklenti var maçta. on tane de korner bekleniyor algoritmanın hesabına göre. Dediğim gibi kornerlere de gidebilirsiniz burada. Ama burada en ideal tercih karşılıklı gol var olacak gibi e, duruyor bence. Bu şekilde değerlendirebiliriz bununla. Karşılıklı gol varını alalım. bir altmış üç oranıyla arkadaşlar iki bir ya da iki iki bandında bir skor çıkabilir burada da. Beşinci maçımızla devam edelim. altı yüz kırk beş. Bu da Hoffenheim Mainz mücadelesi. Yine run maçı gibi arkadaşlar. Bol gollü bir karşılaşma bekleniyor. Ee, ilk yarı goller işte bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk karşılıklı gol var demiş. Ee, baktığımız zaman deplasmanın özellikle maç başına iki buçuğa yakın gol yemesi. Hoffenheim'ın yine hücumda çok etkili ama arkada çok fazla boşluk bırakıyor. Deplasmandan da daha fazla yediği gol ortalaması var. iki kırk. Yani burada iki takım da birbirine gol atması yüksek ihtimal. Zaten karşılıklı gol varı da bize burada tercih olarak sunmuş. Dediğim gibi yani burada şimdi diyeceksiniz hangisini oynayacağız? İşte şu tabloyu şuraya göre biraz değerlendirebiliriz arkadaşlar baktığımızda. Yani attığı goller, yediği goller, gol beklentileri açısından bir sonuca gidebiliriz. Ya da dediğim gibi yani buradan bakarsanız kısa da bir kendiniz istiyorsanız analiz edersiniz. En önemli şey o zaten, kendi analiziniz. Ama burada Hoffenheim Mainz mücadelesinde karşılıklı gol varı alırız. İdeal kuponumuza ne demiştik arkadaşlar? Ee, ilk maçımıza Holstein Kiel mücadelesi vardı. Kaiserslautern'de karşılıklı gol var dedik. İlk maçımız oydu. İkinci maçımızda Hoffenheim Mainz mücadelesi karşılıklı gol var. Bu ideal kuponumuz olsun arkadaşlar. Yaklaşık bize vereceği iki nokta sıfır üç oran olacak. İdeal kuponumuzu bu şekilde bitirmiş olalım. Ee, bir diğer mücadelemizle devam edelim. altı yüz elli bir arkadaşlar bu da. Son maçımız. altı tane karşılaşmamız olacak. Roma Udinese mücadelesi. Yine baktığımız zaman alt bitmesi beklenen bir karşılaşma olarak gözüküyor. Mesela ilk yarı bir buçuk alt, maç sonu iki buçuk alt ve üç buçuk alt şeklinde değerlendirilmiş. Ee, şimdi ev sahibinin evinde attığı gol maç başına iki nokta elli arkadaşlar. Ee, yediği gol sıfır seksen üç.
Deplasmana baktığımızda sıfır altmış yedi, yedi gol bir arkadaşlar. Yani burada Roma tarafının bir galibiyeti değerlendirilebilir ama alt şeklinde değerlendirilebilir. Yine kornerlere gidilebilecek bir karşılaşma olarak da duruyor. Ee, burada on korner önermiş. Bunu da korner maçımızın, e, korner kuponumuzun ikinci mücadelesi yapalım arkadaşlar. Neydi? Tottenham Aston Villa maçı vardı. dokuz buçuk üstü demiştik. Buna da sekiz buçuk üstü diyelim. E, bu da korner kuponumuzun ikinci mücadelesi olsun. Tabii ki kornerler daha açık olmadığı için ama iki on, iki yirmi bandında bir e, oran edecek arkadaşlar korner kuponu. Ayrıca şuradan baktığımız zaman maçla ilgili de iki sıfır bandında bir Roma galibiyetini çıkarabiliriz arkadaşlar. Düşüncem o yönde. Ee, burada da iki üç gol tercihi yine değerlendirilebilir. Yani baktığımız zaman dediğim gibi iki buçuk alt olması bekleniyor. Bu karşılaşmayı da bu şekilde geçebiliriz arkadaşlar. Evet, e, bu şekilde değerlendirdik arkadaşlar. Kısaca hem Excel'in kullanımını anlatmaya çalıştık sizlere, hem de Excel'den analiz yapmaya çalıştık. Dediğim gibi her şey otomatik geliyor. Herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Kopyala yapıştır yok. Sadece kodu alıyorsunuz, yazıyorsunuz, bakıyorsunuz. Bilgisayar zaten otomatik bir şekilde, hesaplı şekilde size bunları çıkartıyor arkadaşlar. Kartını, kornerini, işte gollerini, ilk golü kim atar, yani işte maçtaki gol beklentileri, takımların istatistiki bilgileri, attığı gol, yediği gol evinde falan e, maç başına. Bunların üzerinden değerlendirme yapabilirsiniz. Ee, özellikle analizlerde çok faydalı olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, gruplarımızda paylaşıyoruz bunu. İsterseniz sadece Excel grubumuz var. Oraya geliyorsunuz. Excel'i alıyorsunuz. Kullanmaya devam ediyorsunuz grupta kaldığınız sürece. İsterseniz WhatsApp'a geliyorsunuz. Hem kuponlarımızdan faydalanıyorsunuz hem de e, Excel'den faydalanıyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu video böyle oldu. E, dediğim gibi çok fazla mesaj gelmişti çünkü. O yüzden böyle bir video çekme gereği duyduk. Ama gönderdiğiniz, göstereceğiniz beğeniler, yani bize gösterdiğiniz tepkilerden belki bu şekilde videolar çekebiliriz. Mesela cumartesi pazar videoları çekiyoruz. Onları yine aynı şekilde devam ederiz. Hızlıca, kısaca Excel analizleri çekeriz. E, ikisini bir arada götürebiliriz. Dediğim gibi burada tamamen sizlerin e, beğenilerine kalmış bir durum. Hepinize güzel, keyifli pazarlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.